Günaydın. Yeni ve yağmurlu bir Bursa sabahından herkese günaydın. Şöyle kahvemi yaptım ve güne başladım. Aslı kuş uyuyor. Tabii bu onun bugünkü ilk uykusu. Gece birkaç kere uyandı. Asil de bilgisayar başında. Ben de şöyle bir kahvemi yaptım. İçeceğim. Sonra da bir kahvaltı falan yaparız. Bugün Bursa'da yeni yıl pazarı var. Böyle ikinci el ve ikinci el eşyaların satıldığı ve el yapımı ürünlerin satıldığı bir pazar olacak bu. Her ay kuruluyor. Her ay yani ayda bir kere kurulan bir pazar bu. Şimdi de yeni yıl konseptli kuruluyormuş. Kayınvalidemi ve teyzemi alıp oraya gideceğim inşallah. Hava şu an yağmurlu ama şeye baktım, hava durumuna baktım. Böyle saat 11-12 gibi falan güneş açacakmış. Öyle olursa rahat rahat gideriz. Yoksa bilmiyorum, Aslı'yla çok yağmur olursa nasıl gideriz bilemiyorum. Ama dediğim gibi hava açacakmış. Şimdi ben kahvemi içmeye başlıyorum. Hadi bakalım, sizlerle gün içerisinde görüşürüz.
Melek, melek. Bak melek, melek.
Suriye'de barış ve güvenlik tesisi için elimizden geleni yapacağız.
Melek, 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 melek.
Son hafta içerisinde çok yoğun diyaloglarımız vardı.
Gel de gör Gülo'yu. Vay Allah. Melek, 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 melek.
Hem bölgesel hem de uluslararası anlamda.
Dün sana cevap da veriyordu baba.
Melek,
Görüntülü aradın ya.
Dün
melek. He?
Dün sen görüntülü aradın ya, sana cevap veriyordu.
gerçekten son derece önemli bir gündü haftanın bu
Konuşuyordu
Kim veriyor?
çerçevesinde Suriye'nin
Aslı.
Nasıl cevap veriyor?
Sen duymadın mı?
geleceği için.
He?
Aa, yapıyordu.
Aha gördün değil mi?
Astana ülkeleri, Türkiye, Rusya Federasyonu ve İran bir araya geldiler ve bu gelişmeleri ele aldılar.
Melek bu. Dedesinin meleği bu. Melek, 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 melek. Ya melek, melek. Dedesi buna ezan okudu telefonda. Ya kâmet getirdi, değil mi?
Biz bu çerçevedeki Rusya Federasyonu ve İran'ın yapıcı yaklaşımını son derece önemsiyoruz.
Değil mi? Bak gel ben de seyret bak. Değil mi? Değil mi?
Yine Suriye Özel Temsilcisi Birleşmiş Milletler'in bizimle birlikteydi.
<laughs> Seni yerim seni ben.
Kendisi de çok önemli katkılarda bulundu.
Çocuk ya.
Baba sana bakıyor.
O histir işte.
Çabalarını çok takdir ediyoruz.
O histir. Bak hala bana bakıyor.
Daha sonra Arap ülkeleriyle Suudi Arabistan, Katar, Irak, Mısır ve Ürdün'le bir araya geldik.
<laughs> Azatlı.
Bu koca bebek, bu koca bebek.
Kardeş ülkelere de yapıcı yaklaşımlarından dolayı teşekkür etmek istiyoruz.
Baba, bu koca bebek.
He? O da daha tatlı o.
Böyle yapıyorduk
O
Geleceğiyle de
Asile'de.
daha tatlı.
temaslarımız oldu.
Yat bakayım oraya.
O daha tatlı.
<laughs>
Bölgesel ve uluslararası aktörler
Daha tatlı bu.
Sana da böyle yapıyorduk Asil.
Bu da tatlı.
gelişmelerimizi devam ettireceğiz.
Buna, bunu
Evet.
Teşekkürler.
böyle seveceğiz bunu.
Herhangi bir soru var mı?
Hadi tatlı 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 tatlı. Bu büyük melek. Bu küçük melek. Bu küçük melek bu. Küçük melek bu.
Sıkıştırma kolunu kardeşinin.
Reuters'den Andrew lütfen.
Hissetmek odur. He.
Biz şimdi el sanatları pazarına geldik. Burası böyle haftada bir kere, ayda bir kere kuruluyor. Şimdi buraları geziyoruz. Annem ve teyzem de orada, bakın şuradalar, gidiyorlar. Biz de böyle Aslı kuşumla beraberiz. O da bana burada eşlik ediyor yavrum. Çok şimdi yeni geldik, yeni gezmeye başladık ama güzel şeyler var böyle. Gözüme kestirdiğim birkaç şey de var. Bakacağız bakalım, bir turlayayım önce. Seviyorum ben böyle pazarlarda gezmeyi ya. Hele bir de böyle tam yeni yıl öncesi güzel oluyor.
Şunlar bardak altlığı mı?
Evet.
Şunlar çok güzelmiş.
Orada otururken o boya yapacak. Ben de oturup 5 dakika geçeceğim.
Aa, bakırlara bak anne.
Ha işte o yüzden kalay onu engeller.
Onu ama arada bir bak böyle kaynağı yapmak lazım değil mi?
Şimdi aslında şöyle söyleyeyim. Bunlarda gerek yok ama cezvede falan ihtiyaç var. Çünkü ısıyı görüyor ya. Bu fazla deforme olmuyor. Bu ısıyı gördüğü için zamanla kalayı o yüzden
Duygu. Öğren bir tane bakır mı alsak kolumuza bilezik?
Senin bir sürü bakır şeyin var.
gerekiyor ama
Ama şöyle bak, bu boylar daha güzel.
bunlarda gerek yok. En fazla ne kadar sıcak su var işte. Hani
Yüzükleri de varmış bak.
olmuyor.
Satışım yok.
Aa, bu şey. Bu tel kırma değil mi teyze?
Tel kırma. Evet, tel kırma.
Kolyesini görmemiştim hiç tel kırmanın.
Benim tasarımım çünkü.
Aa, ilk defa görüyorum.
Evet, kendim ben tasarladım. Kendim yapıyorum yani.
Anahtarlık onlarda. Çok şıklar.
Kitap ayracı.
Kitap ayraçları nerede? Bakabilir miyim? Şu yüzük mü kol düğmesi mi?
Bunlar kol düğmesi.
Aa, çok şık olmuşlar. Ne kadar bunlar?
100 lira.
Çok güzelmiş. Kolyeleriniz de çok güzel.
Ellerinize sağlık abla.
Evet, çok şık olmuş. Anne, görmüş müydün tel kırmadan?
Harika. Harika ama
150 lira onlar.
Şuna bayıldım yani ama eşim kullanmıyor ki hiç öyle şeyler. Takım elbise bile giymiyor. Ama çok şık gerçekten.
Şimdi bayanlar da kullanıyor yakalarına, cekete.
Yaka iğnesi falan da olabilir aslında.
Yaka iğnem var. Şöyle.
Aa, çok şıklar ya.
onlar şunlar hepsi harika.
Ben bu tel kırma kursuna gitmek istiyorum ya.
El emeği.
Buyurun. Tel kırma takıları.
Bunlar çok güzelmiş.
Ne kadar bunlar?
350 abla. Kaşıklar 100, kepçeler 150.
Bunlar
Onlar altılı 500 lira abi.
tepsiler peki?
Hepsi en ufağı 600-800 bin lira gidiyor. Epoksi onlar.
Çok güzel kokuyor.
Bunu biraz pahalı epoksi olduğu için.
Şu battaniyelerin güzelliğine bakın ya. Çok güzeller.
İkisini de ona yardımcı olun.
Bu nedir fiyatı?
Efendim bunlar mı? 300.
Evet. Bu çok güzel. Bir de bu.
Öğretmenleri günü için hazırlamıştım.
Çok güzel, evet.
İki tane zaten onlar.
Şimdi pazar gezmemizi bitirdik. Şimdi buradan Suryapı'ya gidiyoruz. Ben arabayı otoparktan çıkaracağım. Annem ve teyzem de yukarıda bizi bekliyor. Aslı kuşla. Şöyle biz Aslı kuşumla önden indik. Onu da koydum buraya. Hiç ağlamadı benim güzelim. Anneciğinin ana kucağında, göğsünde gezdi öyle, değil mi kızım? Hala uyuyor. Oh bebeğim benim. Eve geldik. Aslı'ya şöyle bu oyuncağına koydum. Bunu geçenlerde almıştık. Çok daha bilinçli tabii ki de yapmıyor ama böyle basıyor. <laughs> Hoşlanıyor mu hoşlanmıyor mu onu da çok anlamadım. Ama uğraşıyor. Aferin sana. Çok sevmedi galiba. Aslında böyle oturacağı zamanı denk gelse şunu yan çevireceğim. Bacaklarının içine sokup oturtacağım. O zaman daha çok sever.
Hadi bakalım. Eve geldik. Size şöyle pazardan bir tane bardak almıştım. Onu göstereyim. Bir şey almadık. Çok bana hitap eden şeyler yoktu pazarda. Sadece şu bardağı beğendim. Onu aldım. Şöyle size de göstereyim hemen. Şöyle yarın sabah kahvemi bununla içerim. Şöyle çok tatlış bir duble fincan gibi Türk kahvesi fincanı içtiğim boyutlarda. Şöyle içi de turuncu. Çok hoşuma gitti bu. Yarın sabah Türk kahvemizi bununla içeriz. Bir de Decathlon'a uğramıştık. Biz geçenlerde Asil'e bir suluk almıştık biliyorsunuz. Burada paylaşmıştım. Şimdi o suluğun şu içini, aparatını Asil kaybetmiş. Çıkarmış. Okulda kaybetmiş. Ve bu kapaklı tek satıldığı için Decathlon'dan gidip bunu aldım mecburen. Çünkü suluğu kullanamıyordu. Şu beyaz şey kaybolduğu için suluk sürekli akıtıyor. Asla yani şarıl şarıl döküyordu suyu. O yüzden bu kapak artık çöp oldu. Şöyle yeni kapak aldım. Güzel oldu böyle kapağın tek satılması. Şimdi Aslı Kuş da şeyde, ona bir oyuncak almıştım. Oyuncağının içinde oynuyor. Birazdan da hazırlanacağız. Dükkana geçeceğiz. Gülçin bazı yeni tatlı denemeleri yapmış. Gelin bir bakın dedi. Bir gideceğiz, ona bakacağız. Öyle bugün de böyle bitirmiş olacağız yani. Ay bardağımı çok beğendim ya. <laughs> Çok güzel. Şu turunculuğu çok güzel. Haydi bakalım. Şimdi ben Aslı Kuş'u da alayım. Ondan sonra da dükkana geçeyim. Gülçin böyle yeni bir şey denemiş. Dubai kek mi bu?
Dubai Cup.
Dubai Cup.
Dubai Cup.
Evet, deneyeceğiz. Asil. Dibine kadar batıracağız. Dipten alacağız, tamam mı? İlk denemeyi biz yapıyoruz.
Nasıl tadı?
Böyle cıvık mı olacak, biraz katı mı olacak?
Donunca biraz daha katı olması gerekiyor. Şu an çok donmadı, daha çok yeni.
Güzel.
Ben de beğendim. Uyanmıyor değil mi?
Yumuşamış. Yumuşamış. Abi kuşum. Abi.
Gülçin çok güzel olmuş. Sadece az daha katı olsa çok güzel olacak.
Olmuş mu? İşte çok donmadı, daha yeni yaptık.
Gülçin teyze.
Bak daha şeyleri de burada.
Gülçin teyze, şunları sen mi yaptın?
Evet. Minik kuş. Aslı kuş. Anca dil çıkardı.
Çıtır çıtır geliyor ya, çok güzel geliyor.
Anca dil.
Güzel. Beğendin mi? Menüye koysunlar mı?
Ketçap mayonez var mıydı acaba?
Getireyim ben.
Bunun adı Askil Dubai olsun.
Aslı kuş. Hemen Aslı kuş koyacağım onun adını ben.
Askil Dubai.
Biraz uyan uyan. Birazcık uyan uyan. Şimdi gelin. Terlemiş.